Selam herkes, ben oyun oyna durma 06 arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere Lipton Ice Tea ile PUBG birleşti ve artık Lipton Ice Tea'nin o 330 milimetrelik açacak kutularının altında bir tane kod yazıyor arkadaşlar. O kodu yazdığınızda PUBG'nize 10 UC geliyor. Arkadaşlar bugün sizlere bunun nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar tek yapmanız gereken Kazandırıyor uygulamasını yüklemek ve Google'dan Midas Buy'a girmek. Arkadaşlar şimdi o yazan kodu Kazandırıyor'ya girin ilk önce. Sonra arkadaşlar okut kazan deyin. Sonra arkadaşlar burada hiç şifreyi okutmanıza gerek yok. Şifreyi kendi. Arkadaşlar bundan önce hemen çıkın bir Kazandırıyor'dan. Hemen arkadaşlar Google'a girin. Google'dan Midas Buy diye bir siteye gireceksiniz. Oradan veriyor çünkü. Midas Buy. Evet arkadaşlar bu siteye girdiniz. En üstteki ya da öbürlerini de öbürlerinden de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar siteye girdikten sonra yapacağınız şeyi hemen anlatacağım. Hele bir girelim. Yani sitede. Hadi. Evet arkadaşlar şu an şurada görüyorsunuz. Şu an bu benim bastırdığım. Orada satın al AP'im var. Değil mi arkadaşlar? Siz AP'ini tıklıyorsunuz. Ve burada duruyorsunuz. Arkadaşlar burada ID'nizi ve kullanıcı isminizi yazmanız gerekiyor. Arkadaşlar ama kullanıcı isminizi değiştirdiyseniz onu tekrardan yapmanız gerekiyor. Ben değiştirdim yani. Sonra arkadaşlar kazandırıyor tekrardan gidiyorsunuz. Size verilen 10 haneli şifreyi giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar karşınıza bir yazı çıkıyor. Şey yapıyor arkadaşlar. Bir şifre çıkıyor harflerle. Onu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan Google'dan Midas Buy uygulamasına giriyorsunuz. Buradan böyle bastırıyorsun. Buraya yapıştırıyorsunuz ya da kendiniz bir şekilde yapıyorsunuz. Sonra OK diyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz ve sonra da PUBG Mobile'ınıza UC'niz geliyor. Yine arkadaşlar şu an yanımda iPad'im yok. Şu an başka bir yerdeyim yani. Onun için şu an tabletim yok. Ay pardon, iPad'im yanımda değil. Şu an gösteremiyorum. Ama arkadaşlar bunu daha iyi bir şekilde anlatacağım size arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bay bay demeden önce şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar oyna durma diye bir tane kanal varmış. Benim vicdanım şey oldu. Ona yardım edesim geldi. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, oyna durma diye bir kanal. Şöyle göstereyim. Böyle bir kanal. Benim vicdanım sızladı. Çok az abonesi varmış. Arkadaşlar buna da bir abone olursanız çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.